Burhaniye ilçesinde ilçe merkezinde dokuz kilometre uzaklıktaki Kırsal Dutluca mahallesinde oturan elli yedi yaşındaki İsmail Durmaz dört yıl önce süt inekçiliğine başladı. sekiz inekle işe başlayan Durmaz şu anda otuz dört başlık sürüye sahip olurken hayvanlara da çok iyi bakıyor. İneklere fabrika yeminin haricinde arpa, yonca ve mısır silajı veren Durmaz altı aydan beri de çikolatayla beslemeye başladı. Her gün yemden sonra ikişer üçer çikolata yiyen inekler çikolata tiryakisi oldu. Hayvanları çok sevdiğini anlatan üç çocuk babası İsmail Durmaz yaklaşık dört seneden beri inek besliyorum. Hayvanlara çok iyi bakarım. Çikolatayla beslerim, yemle beslerim. Yonca, arpa ve mısır silajı eksik olmaz dedi.
Hayvanları çok seviyorum. Ee, yaklaşık dört dört seneden beri yapıyorum. Hep gençleştirdim. İyi bakarım. Çikolatayla beslerim. Yemle beslerim. Yoncalan, arpası, darısı, silajı hepsi hiç eksik olmaz önden. Şimdi beş altı aydan beri de ben bunlara çikolatayla besliyorum. Çikolatayla alıştırdım Sefer abi. Elimden yiyeceğiz diye böyle hepsi sıraya geçiyor. Biri bırakıyor, öteki geliyor. Sıra durdum mu beri baştan ötere varmadan öbür başa yeniden geçiyorlar. Alıştılar. Hep çikolata arıyorlar.
Çikolata verilirken sıraya giren hayvanların süt verimleri de arttı. Veteriner hekim Murat Turhan, çikolatanın insanları olduğu gibi hayvanları da mutlu ederek verimi artıracağını söyledi.
İnekler insanlar gibi çikolatayı tatlı ve şekerli olduğu için seviyor. Ee, çok fazla miktarlarda verilmediği zaman e, zararı olmaz. Herhangi bir sindirim sisteminde sıkıntı olmuyor. Az miktarlarda verildiği zaman et ve sütte de etkisi oluyor. İnsanları mutlu, mutlu ettiği gibi hayvanlar da bundan mutlu oluyor. Yetiştiricimizin e, bu konudaki çalışmalarını destekliyoruz, takdir ediyoruz.